Hepinize merhabalar arkadaşlar, Futbol Matik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten de fanatikliği bir kenara bırakarak tüm Türkiye bir olarak bu akşam oynanacak Beşiktaş Dortmund maçını destekleyeceğiz. Fanatikliği bir kenara bırakarak diyorum çünkü bu maçı yenmemiz bizim için çok önemli. Şu anda ülke puan açısından çok kötü bir haldeyiz. Zaten önümüzdeki 5-6 yıl veya da daha fazla bir süre içerisinde direkt olarak Şampiyonlar Ligi'ne bir takım gönderemeyeceğiz. En azından sıralamayı ilk 15 içerisinde bitirirsek elemlerden de olsa takım gönderebileceğiz. Şu anda bile Kuzey Kıbrıs Rum Cumhuriyeti bile bizim önümüzde. Evet, yanlış duymadınız. Küçük ada parçası bile bizim önümüzde. Ve biz 17. sıradayız. Belki size sorsam birçoğunuz Kuzey Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'nin takımlarını bile tanımazsınız. Ama adamlar bizden önde. O yüzden bu gece ve perşembe gecesi takım tutmayı bir kenara bırakalım ve bizim Türk takımlarımızı destekleyelim. Şu anda bizim önümüzdeki ilk rakibimiz Kuzey Kıbrıs Rum Cumhuriyeti ve ondan sonra Hırvatistan geliyor. Bu maçlardan alacağımız bir puan bile bizi çok ama çok ileriye taşıyabilir. Şimdi ülke puanını bir kenara bırakalım ve Beşiktaş Dortmund maçının analizlerine başlayalım. Beşiktaş'ta sakatlığı bulunan Umut Meraş, Domagoj Vida ve Alex Teixeira bugünkü mücadelede forma giyemeyecek. Bu oyuncular hepsi de ilk 11 oyuncusuydu ve bu Beşiktaş için bir eksi oldu. İsterseniz fazla uzatmadan Beşiktaş'ın muhtemel 11'ine bir göz atalım. Kalede Ersin'i bekliyoruz. Savunma dörtlüsünde Rıdvan, Necip, Wellington ve Rosier'in olmasını bekliyoruz. Bu sırada yabancı kuralını doldurmuş olduk. Bu da bize hücum alanında yabancılardan kuracağımız anlamına geliyor. İlk orta saha Josef'in hemen önlerine Pjanic ve Teixeira'nın olması bekliyorduk. Ama Teixeira'nın sakatlığı var ve Teixeira'nın yerine ise Atiba'nın olmasını bekliyoruz. Sol kanatta N'Koudou, sağ kanatta Raşit Ghezzal ve forvette ise Batshuayi'yi bekliyoruz. Ve şimdi geçelim nasıl bir taktik ile Beşiktaş nasıl sahaya çıkacak. Dortmund çok dişli bir rakip ve Haaland gibi geleceğin yıldızı olarak gösterilen bir forvetleri var. Modern futbol artık bir sistem oyunu olarak görülüyor. Sistem olmayınca başarısızlıkları ve başarıları görebiliyoruz. O yüzden Beşiktaş bana göre tam bir sistem takımı. Geçen sezon elindeki kısıtlı imkanlara rağmen şampiyon olmuştu. Şimdi kısa bir şekilde Yeni Malatyaspor maçına gidelim ve analiz edelim. Beşiktaş ilk önce 3 farklı durumda 3 farklı şekilde dizilebiliyor. Beşiktaş'ın ilk 11'i ilk başta gösterdiğimizden farklı top rakipteyken 4-2-3-1 olarak sahaya dizilebiliyor. Unutmayalım, bu diziliş sadece top rakipteyken ve bu taktik içeride yarıyor. Yüksek tempolu ön alan baskısı Beşiktaş'a artı olarak geri dönüyor. Beşiktaş 46 top kazanırken ve Yeni Malatyaspor ise sadece 25 kez kazandı. Bunun en büyük faktörü ise geçen sezonun şampiyonluğunda büyük rol oynayan Josef de Souza. Maç boyu 5 top çalarak ve 4 ara pas atan Josef %100 pas atmıştı.
Ve tabii ki de Pjanic'in oyun kurma özelliği de birleşse de defansif yönde o kadar iyi. 3 top çalma, 3 pas arası ve 6 top kazanma ile kalitesini yine konuşturmuş. Yani anlattığımız gibi birinci durumda top rakipteyken bu ikiliyi hep göreceğiz. Ve şimdi ise topa sahipken nasıl bir Beşiktaş oluşuyor bakalım. Beşiktaş'ta bekler adeta kanat görevini alıyor ve stoperler çitleniyor. Onların arasında Pjanic oyun kurucu olarak geliyor. Kanatlar çizgilere daha çok yaklaşıyor ve Teixeira ile adeta Batshuayi çift forvet olarak oynuyor. Ama bugün Teixeira'yı yok, onun yerine Atiba var. Olması bekleniyor Atiba'nın. Bu sistem adeta 4-4-2'yi andıran görüntüyü ortaya çıkarıyor. Kanatların çizgiye basması ve Yeni Malatyaspor'un maçında Teixeira'nın çift forvet konumuna geçmesi savunmanın daha da açılmasını sağlıyor. Ve aradan paslar daha rahat bir şekilde atılıyor. Tıpkı ilk goldeki gibi Pjanic'in hiç düşünmeden futbol zekası olarak aradan pas atıyor ve Batshuayi ise gol atıyor. Şimdi ise üçüncü duruma geçelim. Topa sahipken yani set hücumu. Bu durum ikinci durumdan biraz daha farklı. Beşiktaş hani dediğimiz gibi topa sahipken Teixeira forvet gibi oynadı demiştik. Yine böyle. Orta sahada Pjanic ve Josef yine yan yana. Ama orta alanda çok büyük boşluk oluşuyor ve o bölgeye ise Ghezzal geliyor. Sağ kanattaki boşluğu ise tabii ki de Rosier dolduruyor. Ghezzal'ın topa sahipken oluşan şablon. Evet, oyun kurulurken sağ kanatta ama set hücumunda 10 numarada. İkinci ve üçüncü gollerde de görebilirsiniz. Ama şimdi Teixeira yok, onun yerine Atiba var. Atiba olursa Teixeira'nın görevini yapabilir mi? Onu da bu akşam saat 21.45'te göreceğiz. Benden bu kadar. Sizlerden ricam emeklerimi görüyorsanız abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.